Bugün ufak bir yayın açtım. Çok ekstrem bir şey yok. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bayağı dişli rakipler çekti. Ben de hem yeni shorts yükledim hem de ufak bir yayın yapayım dedim yani. Kısa bir şey. Birazdan da kapatırım herhalde zaten. Çok kişinin geleceğini sanmıyorum. Ufak bir anket açacağım. İki kişi izliyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Anket açıyorum hemen. Tamam. Halil de değerli ilk demiş. Hoş geldin Halil değerli. Karma karışık merhaba demiş. Merhaba, hoş geldin. Arkadaşlar bir anket açtım. Oy vermeyi unutmayın. Like attım demiş. Teşekkür ederim. 3 kişi izliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayarak like atabilirsiniz. Ekrana çift tıklayarak like atmayı unutmayın. Halil değerli like atarsan sevinirim. Karma karışık like atarsan sevinirim. Yayına hoş geldiniz. Arkadaşlar Galatasaray harbiden müthiş rakipler çekti. Beklediğimden daha dişli geçiyor. Yani geçti kura çekimi. Sizce ilk 8'e kalır mı? Bence kalamaz. İlk 24 diyorum ben. Hatta oy verebiliyor muyum? Ben veremiyorum. Zor yani Galatasaray'ın işi. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayarak like atabilirsiniz. Chat'e fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sohbet muhabbet ederiz. Ben biraz diğer taraftan da sesimi açtım. Ya Galatasaray hakikaten şey yani nasıl diyeyim. Bu sene çok iyi maçlar oynayacak. 4 like oldu bu arada. Teşekkür ediyorum. Like attığınız için çok teşekkür ederim. Galatasaray içeride Liverpool, dışarıda City, sonra içeride Atletico Madrid, sonra dışarıda Frankfurt. İçeri geliyor Monaco yok, içeri geliyor Bodo Glimt mi? Bodo Glimt, dışarıda Frankfurt. Sonra tekrar içeri geliyor. Kimin oynuyor? Dışarıda Ajax. Son içerideki kişi kimdi? Beyler. Unuttum. Vallahi unuttum.
Öyle yani. Bakın Galatasaray için en hayırlısını diliyorum tabii ki. Yeni gelenler chat'e bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum. Mutlaka chatte bulunursanız sevinirim. En son şey ya bakmayı unuttum. Tam olarak kimler kaldı? Son videoma bakayım. Arkadaşlar. Ha, Union Saint-Gilloise. İçeride oynayacağım son maç. Union Saint-Gilloise. Fenerbahçe onlarla en son oynamıştı. Kaç? Birinde 3-0, birinde 1-0 yenildi. Birinde 3-0 kazandı. En sondaki bir yenmişti geçen sene Avrupa Ligi'nde. Fikirlerinizi chat'e yazabilirsiniz dostlar. Okurum. Sizinle de sohbet ederim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayarak like atabilirsiniz. Sağ demiş Fatçet. Aleykümselam, hoş geldin. Demet değerli selam demiş. Aleykümselam, hoş geldin. Ekrana çift tıklayarak like atarsan çok sevinirim. Like atman çok önemli. Beşiktaş elendi. Samsun konferans ligine gitti demiş. Samsun'a çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm Samsunspor'a. Keşke kalsalardı ya Avrupa Ligi'nde. Samsun ilk 24'e girer demiş inşallah. Ay Samsun diyorum, Galatasaray. İnşallah girer. Samsun'a çok üzüldüm. Elendi. Ama Panathinaikos'a kaç bitti maç? Bir bakalım. 0-0 bitmiş ya. Ulan adamlar da deplasmanda 1-0 öne geçtiler. Burada da tribün ne maçı alabilirdin yani. Canları sağ olsun. Ne diyelim, canları sağ olsun. Bir dakika, kendi elimi açtım. Fikirlerinizi yazabilirsiniz dostlar, chat'e okurum. Sohbet muhabbet ederiz. Ve ekrana çift tıklayarak like atarsanız çok. Ben bu mesajı da sabitleyeyim. Kolay gelsin, gerisi elenmez demiş. Elenmez. İnşallah elenmez.
Bir Galatasaray kaldı zaten değil mi Şampiyonlar Ligi'nde? Aynen ya. Avrupa'da şu an kaç takım var? Başakşehir de elendi. Değil mi? Aa! Başakşehir de elendi. Ulan vallahi rezil olduk. Öyle. Abi aboneyim demiş. Çok teşekkür ederim Demet değerli. Çok sağ ol. Dostlar ekrana çift tıklayarak da like atabilirsiniz. Like atmanız benim için çok önemli. İyi gelenler, hoş geldiniz. Evet dostlar, ne diyecektim? Arkadaşlar yayını arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim çünkü kanalın hızlı yayılması lazım. Ben kendi başıma yayamıyorum. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sağ bek ve kale lazım. Sol bek iyi demiş. Evet, Eren Elmalı'yı da Şampiyonlar Ligi'nde idare ederiz. Ya bu aslında Ünay'a hiç şans verilmiyor gibi. Bak Ünay'a bir kere şans verilse Günay Güvenç'e. Günay demişim Günay'a. Aynen Watchet Günay'ı bence de oynamalı demiş. Bence de ya. Abi tablette oynuyorum demiş. Oynuyorum mu? Ya ben Günay Güvenç'e şans verilmesini istiyorum Şampiyonlar Ligi'nde. Aynen Vahşet, katılıyorum. İzliyorum yani demiş. Teşekkür ederim Demet değerli. Çok sağ ol. Öyle yani dostlar. Dostlar sizin de fikirlerinizi alabilirim.
Evet, Avrupa ve Ziraat bu ligde iyi Günay demiş. Ha anne hoş geldin. Anne sen de ekrana çift tıklayarak like atabilirsin. Şey. Evet. Ulan ilk defa uzun zaman sonra yayınım iyi gitti ha. İyi gitmesini beklemiyordum. Günay Güvenç bir maç Avrupa'da ilk 11 başlasın demiş. Ben çok isterim. En azından Liverpool falan olmasa da belki Bodo Glimt gibi maçlarda ilk 11 başlayabilir Günay Güvenç. Yani ya Avrupa'da da bir kere şans verilmeli. Ha hoş geldin Poyraz. Like atarsanız sevinirim dostlar, hoş geldiniz. Şu an 8 like olmuş aslında. Bayağı iyi gidiyor yayın. Yeni gelenler ekrana çift tıklayarak like atabilirsiniz. 6 ay gelmiş. Galatasaray UC'de Şampiyonlar Ligi'nde nereye kalır demiştim. İlk 8'e %50, ilk 24'e %50, kalamasa hiç oy gelmemiş. Net kalır ya. 24'e net kalır gibime geliyor. Yani zaten iyi bir kura çekti neredeyse. Eğer takım saçmalamazsa, ekstrem olaylar olmazsa kalırız. Yeni gelenler ekrana çift tıklayarak like atmayı unutmayın. Çift tıklayarak like atabilirsiniz. Abi seni eskiden çok izliyorum demiş. Teşekkür ederim, şimdi de izlersin. <laughs> Sağ ol ama. İşte arkadaşlar elimizden geldiğince artık yaz bitene kadar da full yayın açmayı planlıyorum. Zaten maçları çekiyorum. Daha da çekmeye devam edeceğim. Evet, bir maç başlamalı Günay demiş. O kadar kötü değil ki Günay. Hatta ben Karagümrük maçı haricinde bu 2 sene önce Karagümrük'e 2-0 yenilmiştik. Bir o maç herhalde çok, çok kötüydü. Başka hatta o maçta çok kötü değildi. Eren Elmalı net Şampiyonlar Ligi'nde ilk 11 oynar gibime geliyor. Bir Eren garantide bence. Eren net oynar, Günay mesele demiş. Aynen katılıyorum.
Abi MC yayını açacağım demiş. Açarız. Bugün değil de açarız illa. Ama ben de bir formamı düzelteyim ya. 6 kişi izliyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayarak like atabilirsiniz. Arkadaşlar like atmanız çok önemli. Yayını daha çok kişinin önüne çıkarıyor. O yüzden ekrana çift tıklayarak ücretsiz şekilde like atabilirsiniz. Hoş geldin Rüzgar. 10 like oldu. Çok sağ olun dostlar. Rüzgar yarınla ilgili bir şey yazma chat'e. Onu biz seninle WhatsApp'tan konuşuruz. 7 oy gelmiş. 4'ü ilk 24'e diğeri ilk 8'e demiş. Serhat Salman iyi geceler kardeşim. Formada çok yakışmış yakışıklı kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim abi. Sağ ol. Dostlar ekrana çift tıklayarak like atarsanız bana destek olabilirsiniz. Like atmanız çok önemli. Ne zaman yayın biter demiş. Şu an bitmez ya. Bilmiyorum. Sen WhatsApp'tan yaz bana. Yani ekrana çift tıklayarak ücretsiz şekilde like atabilirsiniz. Chat ben like attım demişti. Çok teşekkür ederim. Bugün de maç havasına birkaç video daha attım, bakalım ne olacak. Yüklediğim normal video kaç izlenmiş? 10. İyi olsun. Abi yarın da gelecek mi yayın? Her gün gelecek. Her gün ya. Her gün yapıyorum. Artık full yayın yapacağım. Sadece tek korktum. Ha. Icardi mi Osimhen mi demiş. Aa, Şampiyonlar Ligi'nde ikisiyle de çıkarım. Liverpool maçı hariç. Saat kaçta başlar yarına yayın demiş. Yarın 8 veya 7'de başlar.
Şampiyonlar Ligi'nde bir maçta sadece Osimhen'le tek forvet çıkarım. O da Liverpool maçı. Bu arada Frankfurt deplasmanına gidiyoruz. Frankfurt'ta da şey var. Batshuayi var. Sence bu grupta gelse nerede bitirir demiş. İlk 24'te bitirir. Kaçıncı olur diyorsan ama 20. veya 19. diyorum. Yani rahat 6, 7, 10 puan bile toplayabiliriz. Berabere kalsak. İşte 1-2 galibiyet alsak. Avrupa'da Rigas 2-2 kalmıştı. Böyle kötü böyle takımlara karşı kötü oyun pürüz demiş. Aynen ya, bak böyle o yüzden korkuyorum, böyle düşük kötü takımlar gelince takım da onları hafife alıyor. Sonra yeniliyoruz. Oynuyoruz ne düşünüyoruz demiş. İnşallah kardeşim demiş. İnşallah. Bodo'ya yenilmeyelim demiş. <laughs> Umarım yenilmeyiz ya. Arkadaşlar bu arada ekrana çift tıklayarak like atabilirsiniz. Like atmanız çok önemli. Biliyorum hep söylüyorum ama like atmazsanız yayın kimsenin önüne çıkmaz. Ekrana çift tıklayarak ücretsiz şekilde like atabilirsiniz. Başakşehir 2 demiş. Ne oldu Başakşehir'e bakalım. Abo 3-1 olmuş. Kaybediyorlar. Lan ya. Şimdi baba 5 takım Avrupa'ya gitme yolunda ilerledi. Galatasaray direkt gitti. 4 takım playoff oynadı. Aynen 4 takım playoff oynadı. 3'ü elendi. Bir Fenerbahçe, hatta 4'ü elendi. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne düştü. Abi sen eskiden izlediğimde Minecraft oynuyordun canlı yayınlarda demiş. Oha <laughs> aynen. Minecraft yayınlarımız vardı ya. Ne zaman gelir demiş. Ne? MC ha, Minecraft. Minecraft gelir ya yakın zamanda. Tekrar yaparız. Şu kanalı biraz toparlayalım da futbolla falan. Sonra yine eğlence yayınları, Minecraft yayınları, challenge yayınları, Valorant yayınları yaparız yani. Yeter ki insanlar hani tekrar çekebilelim insanları kanalımıza. Yoksa ben de özledim. Samsunspor da konferans liginden devam edecek ama demiş. Aa ben doğru unuttum onu. Samsunspor konferans ligine düştü. İyi ya. Tamam en azından Samsunspor oradan biraz ilerleyebilirse ilerler. Neymar hep sakatlanıyor, yine sakatlanmış demiş. O adam kendini Santos'a gösterip Barcelona'ya gitmeyecek miydi ya? Yine mi sakatlandı? Sakatlandı demiş.
Beşiktaş rakibi kolaydı salaklığından elendi demiş. Çok kötüydü defans. Zaten maç en son Mert Günok kafayı vurdu gol atmak için. Kornerde. Bir yerde kale boştu. Beşiktaş rezil kepaze oldu öyle diyeyim artık. Ayıba kaçtı biraz ama öyle oldu. Darma duman oldular. Beşiktaş'ı bu saatten sonra ne kurtarır Allah bilir. 6 kişi ilk 24'e kalır demiş. Yok. Kaç ay geldi ki? Ha aynen. 6 kişi ilk 24'e kalır demiş. 2 kişi de ilk 8 demiş. Ya da 3. 3'e 7 falan. 3'e 5. 3 takım Avrupa'da Türk takımı demiş. Aynen. Takımı. Trabzon'da bu yıl Avrupa'ya gider mi? Yok ya bilmiyorum ya. Karışık. Trabzonspor. Giderse fena olmaz tabii. Kalabilir mi bilmiyorum. Trabzon ama aslında iyi başladı ha bu sene lige. Fenerbahçe ya Fenerbahçe'den önce başka bir şey diyeceğim. Beşiktaş kümeye düşmesin de bu sene. Öyle bir potansiyeli var. Bayağı dağınık, kötü oynuyorlar. Bakalım ne olacak Beşiktaş'a. Ben de chat ufak bir mesajımı attım.
Öyle yani dostlar. Dostlar bu videodan sonra da, bu yayından sonra da kanaldaki Şampiyonlar Ligi kura çekimine tepki videomuzu izleyebilirsiniz. Hani isterseniz onu da yükledim. Normal video olarak dilerseniz izleyebilirsiniz. Bizim her yıl ilk 5 takımı Avrupa'ya göndermemiz gerekiyor. Ne düşünüyorsun demiş. Zaten öyle ama gönderemiyoruz. Yapamıyoruz yani, başaramıyoruz. Yani illa eğleniyorlar. Özellikle bak ben şimdi yanlış anlaşılmak istemem ama Beşiktaş gitmesin Avrupa'ya. Gidemiyor çünkü. Hep eleniyor. Adamlar Avrupa Ligi ön elemeden başladı. Konferans Ligi'ne düştü. Konferans Ligi'nden de hiçliğe düştü yani. Konferans Ligi artık ya. Ona da gidersin. Başakşehir hadi neyse de. Samsunspor da bir yere kadar anlayabiliyorum. Kendilerinden 2-3 rütbe büyük takım Panathinaikos. Doğal olarak yenildiler. Hatta gol bile attılar. Ama Beşiktaş yani rezalet. Bir futbolları yok. Bir maç, bir oyun tarzları yok. Hiçbir şeyleri yok. His takımından başka bir şeye dönüşmediler artık. Beşiktaş'ı ne düzeltir bilmiyorum. Düzeltemez gibi. Öyle yani. Yayında olanlar chat'e bir yazabilir mi? İyi geceler bay bay demiş. <laughs> Evet, tam dediğimde gitti. Tamamdır, görüşürüz.
Ben kendime bir yazıp bay bay diyorum. Neyse dostlar o zaman ya. Ben de kapatayım. Kısa oldu, güzel oldu. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere o zaman. Yarın da yayın açarım diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum. Görüşürüz.